Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Burkent tarafından inşaatların yapıldığı Yiğitler kentsel dönüşümünde ilk konutlar düzenlenen törenle hak sahiplerine teslim edildi. Üç bölgeye ayrılan ve toplam altmış iki dönüm alan üzerinde yüz seksen dört yapı ve üç yüz elli hak sahibinden oluşan sahanın birinci uygulama etabında altmış beş konut ve iki adet dükkanın anahtarları hak sahiplerine teslim edildi. Büyükşehir Belediyesi İstanbul Caddesi ile Yiğitler, Esenevler ve yetmiş beşinci Yıl Mahalleleri kentsel dönüşüm projelerinde önemli bir mesafe alırken toplamda yedi kentsel dönüşüm projesi üzerinde yoğun mesai harcıyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi bir dönem Bursa'nın en prestijli bölgelerinden olmasına rağmen son yıllarda hem mekan hem de yaşam kalitesi açısından değerini yitiren Altıparmak Çarşamba bölgesini ortak akılla dönüştürecek. Bölgedeki kentsel dönüşüm için proje alanına ilişkin imar planı ve kentsel tasarım projelerinin hazırlanmasına yönelik olarak ilgili akademik odalarla işbirliği protokolü imzalandı. Büyükşehir Belediyesi'nin dönem sonuna kadar kente üç milyon metrekare yeni yeşil alan kazandırma hedefiyle projelendirdiği Hacivat Parkı törenle hizmete açıldı. Proje kapsamında birinci derece doğal sit durumundaki alanın tescil harici kısmında yer alan yirmi bir bin metrekarelik alan, amfiteyatro ve serbest oturma alanları, çocuk oyun alanları, fitness alanı, yürüyüş yollarıyla tam bir sağlıklı yaşam alanına dönüştürüldü. Bursa'da on yedi yıldır yüz binlerce kişiyi ücretsiz sanat ve meslek eğitimleriyle buluşturan BUSMEK'te heyecanla beklenen yeni eğitim dönemi ön kayıtları başladı. İstihdama yönelik mesleki teknik eğitimlerin yanı sıra el sanatları, geleneksel Türk İslam sanatları, bilişim teknolojileri, yabancı dil, kişisel gelişim gibi birçok farklı alanda eğitimler veren BUSMEK, bir Ekim'de kapılarını kursiyerlere açacak. Kurslara busmek nokta bursa nokta bel nokta tr sitesinden online ön kayıt yapılabileceği gibi aynı zamanda BUSMEK kurs merkezlerinden de kayıt yaptırılabilecek ve dersler bir Ekim'de başlayacak.